Mardin İli Domuzluk Koyun Keçi Birliği Başkanı ile beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Sazan benim adım. Bu birliğe 2015'ten sonra başkan olarak göreve başlamaktayım. Mardin bölgesi hayvancılık alanda daha önce çok ileride olmasına rağmen giderken de daha da yavaş geriye geriye gitmeye başladı. Özellikle son zamanlardaki bu girdi maliyetinin yükselmesiyle beraber daha da sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Ve bu bize kaygı verici bir durumdur bizim için. Şimdi bunun girdi maliyetinin düşürebilmesi için özellikle yem, arpa, bu tür şeylerin devletin desteklemesi ve desteklerin artırılması lazım. Ve devlet artık ciddi olarak hayvancılığa el atması gerekiyor bana göre. Ve bu el atılmazsa yarın öbür gün biz artık hayvan, kesilecek hayvan bulmayabiliriz. Çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Bunun için devlet önlem alması lazım.
Peki mera sorununda sıkıntı yaşıyor muyuz?
Bizim Mardin'de fazla mera alanımız yok. Yok derecesinde. Onun için daha önce buraya mera konusunda göçerler geliyordu. Şimdi Mardin'de göçerler de artık çok az geliyor. Bize de eskiden büyük işletmeler göçer olarak gidenler vardı. Onlar da azaldılar gitme konusunda. Bu da bir sıkıntı yani. Çünkü bizim hayvancılığın en çok olduğu yerler özellikle Karacadağ tarafıdır. Derik ve Mazıdağ'dır.
Müdürüm, sizi de tanıyalım önce.
Adım Gülcan Mazi. Buraya 2012 yılında başladım. Birlik müdürü olarak başladım. Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi önemli başlıklar aslında değindi. Tabii bunun yanı sıra bizim danışman arkadaşlarımızın büyük sıkıntıları var. Bakanlık bu konuda danışmanları bir çeki düzen verme konusunda bir karar vermesi lazım. Mezun ediyor ama özlük haklarında gerçekten büyük sorunlar var. Yani şu anda bakanlığın danışmanlara gönderdiği para asgari ücretin çok altında. Onu mutlaka bir çeki düzen vermeleri gerekiyor. Onun için bir karar vermeleri gerekiyor. Bu insanları biz, böyle bir bölüm var. Gidiyorlar, okuyorlar, mezun oluyorlar ama ortada bırakılıyor. Daha önce Targel projesiyle ilgili Tarım Bakanlığı güzel bir projesi olmuştu. Ama uygulanamadı. Targel projesi çok güzel, çok büyük bir projeydi. Bunu biraz açacak olursak Targel projesi demek yani veteriner, hem bir veteriner hem bitkiselden mühendis arkadaşlarımız, bir de danışman arkadaşlarımız üçlü Şey şeklinde bir köy yerleştiriliyor. Onlara bir örnek olarak söylüyorum tabii 10 tane köy sorumluluğu veriyor. O köydeki hayvancılık olsun, bitkisel olsun her şey onlardan sorumlu olacaktı. Fakat ne yazık ki bu gerçekleşmedi. Çünkü altyapısı hazır değildi.
Ekranda ben bunu ya demek isterim. Genel anlamda hayvancılığa daha önemli, daha net ve geliştirmek için birçok imkanın sunması lazım. Yalnız yetiştiricilere bıraktığın zaman bu hayvancılık bu girdi maliyetiyle hiçbir yere varılmayacağını ve gerileyeceğini kesin. Yani birlikler de yetiştiriciler daha çok zor durumda kalacak. Birlikler bugün varsa, yetiştirici yoksa birlikler de yoktur.